Herkese merhaba. Bugünkü ameliyatımızda on iki yaşında erkek çocuk dizinde bir kitle belirmiş. Yaklaşık beş aydan beri bu kitleyle hastamız dolaşmış ve hastamızın M R'ı çekildiğinde bütün diz kemiğini saran kötü görünümlü bir kitle gördük ve biyopsi aldık. Biyopsi sonucu osteosarkom, yani en sık görülen kemik kanseri tipi. Hastamız yaklaşık iki üç ay kadar kemoterapi aldı. Şu an hastamızın bu gördüğünüz tümörlü olan kemiğini çıkartıp buraya bir platin uygulayacağız. Böylece hastamız hem kanserden kurtulmuş olacak hem de yarın kalkıp yürüyecek. Tabii ki bu tarz, e, kötü huylu tümörlerde hastamızı yıllarca takip ediyoruz. Bu en az on yıllık bir süreyi kapsıyor. Çünkü maalesef bazen sıkıntılı süreçler olabiliyor. Bizim bunları önceden bilip müdahale etmemiz gerekmekte. E, bu hastamız için de aynı şeyler söz konusu. Yıllarca süren bir takibi olacak ve kurtulacak. Hepinize iyi günler.